Gölgeni bırakıyorsun gittiğin her yere ve ne güzel gülümsüyorsun güneşli ellerinle ve o derin gözlerinle bakmalı hayata. Sanki Tanrı'nın kalbinden yapmışlar gönüller açtıran güzelliğini. Sanki yıldızlar ülkesinden gelmişsin. Gece gündüz akan bir çeşme olmalı o bereketli ağzın. Soluğunda çiçekleniyor dünyamız. Ruhuna gök kuşağı mı kaçmış ne? Kırılgan bir turna ve haylaz bir su gibi akıyorsun küf tutmuş avlumuza. Ay ışığı sarkıyor düşlerinden. Mavi bir kuytu olmalısın. Mor şarkılar ıslığı kelimelerindeki bu. Sabah güneşi gibi gülümse. Bak kalbinden fırlayan atların nasıl da dolu dizgin. İki parmağının arasında hamak kurmalı ve orada yeni rüyalara dalmalı. Gece nasıl da yuvarlanıyor üzerinden. Çok mu yağmur içtin? Çok mu deniz kokladın da yüzünü yalıyor bir martının nefesi? Kuytundaki yangını tendeki su söndüremez ki. Gözlerindeki arzu söz dinler mi susuzluğumuzdan? Kuytun serin bir avlu olmalı. Sen çıplak tenli beyaz bir kağıt olmalısın. Bak üzerinden arkadaşlığın kelimeleri ve inceliğin geçiyor. Su konuşuyor karışmak için toprağa. Efkar bahçesinden dışarı çıkma. Kelimelerin de mimikleri vardır. Ağır yaralı hayatlara yasemin kokusu değmezse canı acır üzgün türkülerin. Herkes birbirini andırıyor ama sen kendine benziyorsun. Bu yüzden çocuk kalmalısın. Heves çağındasın ve sana senden daha güzel bir armağan veremezdim. Deniz feneri, deniz yıldızı olmalısın, yüzümüze ışığını bırakan. Çatlamış bir kalbi alçıya alansın. Çürümüş bir suyu diriltensin. Sönmüyor dilindeki ateş. Mavi bir rüya olmalısın. Gönüllerin cilvesini okşayan. Muhabbet balına mı banmışlar sesini? Kibir şarabının acı lezzetini yırtarak ardına kadar açık bırakıyorsun ruhların kapısını. Derin bir anlam bırakıyorsun yalnızlığın alnında. Hiçbir şiirden terk edilmedik. Bak yanından ayrılmıyor meleklerin.
Hiçbir dize sendeki imge denizinin tırnağı olamaz. Bir çiğ tanesi kainat gibi görünür bakmasını bilenin gözünde. Dert şurada biraz beklesin. Bizi mest edene gidelim. Dem olalım, avluya çıkalım, iyiliğe aşina kalalım. Şımarsın avare ve kalender yanım. Yokluğun makamıyla öpsek çiçeklerin yanaklarından. Çünkü ince ve uzun parmakların var senin. Dokunduğun her şey güneşe çıkıyor. Doğulu bir keder kaçmış sanki içine. Ne yapsan gitmiyor. Bak dünyamız hasarlı ve umutsuz olsa da pas tutmuyor can bahçesi inceliklerinden. Hadi gel dostluğun avlusunda piknik yapalım. Kuşlarla konuşalım. Çıkınımızda insan kalmış yanımız. Karanlık çağlara inat, incinmiş düşlerin kalbiyle susalım.